Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle minecraft oynayacağız. Kanalımın ilk videosu. Yani şöyle bir yaratayım. Böyle yaratalım. Bunun sandık açık olacak. Kardeşim nereye gittiyse gitti. Evet. Geliyor şimdi. Gel gel gel, topla gel, topla gel.
Ne yapayım bu tarif beni.
Evet. Of. Harita daha yeni yükleniyor arkadaşlar, o yüzden kasma olabiliyor. Şu chestleri de iki metre uzakta koyuyorlar ya, onu sinir oluyorum. Şimdi nerede o chest? Ha, gördüm. Şu ağaçları hiç sevmiyorum, kapalı. Evet. Meşaleleri de alalım. Bunlardan var mı değilmiş. Evet, şuradan taş kazarız. Ben bağalım. Bağalım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ev yapacağız. Evet, zaten ilk yerde ev yapılıyor biliyorsunuz.
Ev yapma.
Bu oyunu erken oynayan arkadaşlar bilir bu oyunda. Zaten. Ben de hayatta kalmayı çok oynamadım arkadaşlar. Ondan siz ne bileyim böyle arkadaşlarla Hunger Games'e giriyordum. Ha, bu arada Hunger Games videoları da gelecek. Bundan sonra Hunger Games videosu çekebiliriz. Gece olsun. Dur, ben yaratıkları açmışım.
Öldü de. Neden öldü de?
Hemen taş kazalım arkadaşlar.
Teyzeydi.
Sus sen sus. Taş kazalım. Taş ocak falan yapacağım çünkü. Ya da evimizi buraya mı yapsak? Burada bulamayabilirim de, o da var. Ama biz kendi yapalım.
Boya.
Hı hı.
Boya yapmak da boya.
Sen yaptın mı abicim? Hı.
Ama yapma.
Neden ki?
Küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Sonraki bölümlerle geliştiririz bu evi.
Maya yaptı.
Yani bu arada kardeşimin dediği gibi mağara yapacağım dedim. Mağara yapacağım arkadaşlar. Kendim yapacağım. Sonra olmazsa şey yaparız. Büyük mağara bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Zaten bu oyun mağarasız olmuyor biliyorsunuz.
Ya da teyze olmaz. Damat demir altın.
Evet. Hemen kılıncımızı yapalım.
Oo.
Ben de neden böyle değişik filan dersiniz arkadaşlar. Bende texture pack var.
Tek bu tek.
Texture pack.
Tek bu tek.
Texture pack.
Tek bu tek.
Tamam sus.
<laughs>
Söyleyemiyor. Bir de utanmadan gülüyor ondan. Oh, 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 oh. Minecraft'ım bir nokta yedi nokta beş. Aslında bütün şeyler var.
Diş neydi, tutuş neydi?
Sus. Evet, böyle de evimizi yaptık.
Yapma.
Neden yapayım? Sonra canavarlarım olayım değil mi? Başka ne yapacağım?
Ben ev yapmam.
Ağaç daha fazla kesebiliriz bu bölüm. Zaten bu bölüm sıkıcı olabilir. Sonraki bölümümüzde
Mükemmel.
şeye gideceğiz.
Damat.
Aramaya. Karşımdan dedi, ben de aramaya dedim. Dur şimdi. Şöyle ocak da yapalım.
Abi demir. Demir de.
Tamam.
Tahta. Ay. Taş. Taşma yaptın ya, taş taşma. Yaptın. Başı.
Düzleyelim. Evet.
Şu ağaçların rengi çok güzel değil ya. O bakın ileriye gidebiliyoruz arkadaşlar. Su tarafı değil de su tarafı gidebiliyoruz bak. Benim dediğim ağaçlar bunlar. Çok güzel olur. O kum da varmış ya burada. Kum kazacağım bakın. Kum sonraki evimizde yardım olacak. on dört tane daha. Ben en iyisi bir kazma yapayım arkadaşlar.
Ne? Taş.
Bir şunu kazayım.
Taş taş mı?
Taş kazma evet.
Te, taş balta.
Hmm, yemeğimiz yok, o da var.
Yemek yap.
Nasıl yapacağım ama yemek yapılıyor mu burada? Bir tek pasta mı ne yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Annem de bir defa pasta yap.
Ana.
Vardı. Abi bir tane de bana versene.
Abim bu kulaklık kulaklık. Deli misin? Telefon kulaklığı değil bu. Telefon kulaklığı değil. Dur ya. O ne lan öyle? Lan onu yapayım onu.
De.
Nasıl yakınlaştırdık lan biz bunu? Hayır ben bunu C T R L ile yakınlaşmıyor. Yakınlaşması lazım buna.
Dene. Taş taş ben yaptın ya taş taş ben.
Allah Allah. O ne ya öyle? Ha tamam tamam. O pasta yapmaya yardım eden şeylerden bir tanesi. Evi kaybetmeyelim de. Ben yemek alacağım bir de koyun. Koyun olmazsa yatak olmaz.
Ya taş olmaz.
Yatak olmazsa koy gece uyuyamayız. Evet mağara. Çok güzel.
Senin üstünden maya buluyor. O maya.
O mağara değil. Uf, çok acıktım.
Çok aklım gitti.
<laughs>
Bu konuda sakam yok ama.
Benim de bile dattı.
Ne kötü bir dünyadayız.
Ha, yine.
Ah, inek! İnek buldum, yaşasın. Geba.
Deva piti tonida.
Şimdi hemen ağaç keselim. Bir iki tane daha.
Evin anne ortaya.
Evim oralarda, biliyorum ben evimi.
O şeyi.
Bütün de keselim.
Tamam.
İlk gün arkadaşlar odunlardan bana göre şey yapın.
Neden?
Yakın ocağınızı. Ben odunlardan yıkıyorum. Çünkü ilk gün kömür bulamayabilirsiniz.
Ama öbür günde bulabilirim.
Evet, öbür gün bulabilirsiniz. Bakalım güneşimiz çok az kalmış. Ama daha yeni mi doğuyor? Yok, çok az kalmış. Kosmuyor. Tüh.
Değil mi lan?
Fevzi mal mısın ben?
Ya.
Kardeşimin adı da Fevzi.
Ya tandım oraya.
Dursun dursun. Nerede lan?
Nene.
Kafalık yapalım.
Böyle bir tafaytoyu.
Neden olmasın ha? Çok şekil.
<laughs>
Gece oldu.
Oya oya devam et.
Çabuk çabuk çabuk. Oh.
Yeter. Din aitti.
Oh.
Etti. Ama işte boştu.
Oh. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitiriyoruz. Birinci bölüm tabii kısa olacak. Çünkü ilk geceyi bitirdiğimizde ben de videoyu bitiriyorum tabii. Evet, bitirelim videoyu burada. Bu bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, abone, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videoyu kapatmadım. Evet, hoşça kalın.